Sevgi arkadaşına yardım etmek demektir. Sevgi şey demektir. Böyle kalbindeki güç, yani kalbindeki sevdiğin insanların gücü demektir. Sevginin gücü demek. Yani sevginin çok gücü var. Sevgi arkadaşlık demek. Annem de baba sarıyor da birlikte de. Sevgi budur. Annemi bir dinozor saldırırsa babam onu kurtarır. Bu sevgidir. Sevgiler mutlu eder. Sevgi mutluluktur. Sevgi birbirine kocaman sarılmaktır. Sevgi yardım etmektir. Sevgi karşıma oynamak demek.
Tabii ki sevgi emektir.